Zaman pek çok muhteşem insanı tarih sahnesine çıkarmış ve pek çoğu üzerine destanlar ve biyografiler yazılmıştır. Dünyada ses getiren inkılaplar ve buluşlar yapan ilim insanları veya harika komutanlar olmuştur. Kimi zaman da yüzlerce yıllık devletlerin sarsılmaz devlet başkanları anlatılmış. Ama onların hiçbiri tarihin tozlu sayfaları arasından ölümsüz ve ebedi bir gayeyi tahakkuk ettirerek çıkamamış, adeta birer efsane olarak dillerde ölü bir yad vesilesi olmuşlardır. Ama ben öyle insanlar tanıyorum ki, başındaki serdar-ı serrehberiyle her asra adını mühür gibi basmış, herkes birer birer toprak olup giderken onlar hep bir yad-ı cemil olarak kalmış, aidiyet kahramanı olmuşlardır. Evet, o devir asr-ı muaccel veya asr-ı saadet denilen herkesin bildiği gibi Efendiler Efendisi Hazreti Ahmed-i Mahmud Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin ve güzide ashabının yaşadığı altın bir devirdir. Altın madeni bizim ondan daha değerlisini bilmediğimiz bir maden olduğu için isterseniz elmas devri veya zümrüt asrı da diyebilirsiniz. Hiç fark etmez. Ama bilinen bir şey var ki o da o zaman dilimlerinin her anının soluk soluğa iman çehreli, sevgi nakışlı, aşkın her rengini içine alan ve tüm güzellikleri kendinde toplamış bir toplum tarafından yaşanmasıydı. O topluluğun çoğu gençlerden oluşuyordu. Hepsi neredeyse çocuktu. Hazreti Ali, Mus'ab bin Umeyr, Sa'd bin Ebi Vakkas, Zübeyir bin Avvam ve daha niceleri. Bu davaya gönül vermiş o çağın altın evlatları, belki de gençlik ruhunu o asra üflemiş fütüvvet kahramanlarıydı. Tabii ki onların yüzlerce yıl hayır ile yad edilmesindeki iki temel kaynak var. Biri Kur'an-ı Mucizül Beyan, diğeri Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin bizzat içlerinde bulunuşu ve vahiy semaviyi ilk kaynaktan duru ve berrak bir şekilde bir saki gibi ruhlarına içirmesiydi. Onlar o vahiy soluklarıyla ötelerin ötesine iştiyaklı, o ufka müteveccih ve Gülü Rana Efendimizin Lal-ı Güher mübarek dudaklarından dökülecek her söze amenna ve saddakna neşvesi içinde dikkat kesiliyorlardı.
Her yaşadıkları olay bir Kur'an ayeti veya suresinin nüzuluna vesile oluyordu. Bizzat Kur'an'ı yaşayarak tatbik eden bu kutsi cemaat, gözlerin ve akılların çoğu zaman dumura uğrayıp yetersiz kaldığı yerde kalp ve ruh heyecan ve helecanlarıyla coşuyor, inanmış bir gönül olmanın gayb sırrı ve hayat makamını ikisini aynı noktada götürüp inanmanın hakkını veriyor, hakkı tutup kaldırırken batılın zail oluşuna tüm zerreleriyle şahit oluyorlardı. Böyle bir topluluk Allah'ın boyasıyla boyandıkça ve Resulünün son şekillerini onlarda bir ressam gibi resmetmesiyle bu iftihar edilecek kutsi topluluğun çerçevesi tazelik ve zaman üstülükle çerçeveleniyordu. Şablon tam cennet nümun bir manzara. İşte ehli insaf fertler Ceziretül Arab'a gidip de o çağa bir dem hayaliyle ziyarette bulunsa anlayacak ki o anlar tıpkı yüzlerce sene bir şehit kabrinden akmaya devam eden şehidin taze kanı gibi eskimemiş, kokuşmamış ve hala dipdiridir. 18.000 aleme server olan Muhammed, 33.000 ashaba serdar olan Muhammed, yokluğa yoksulluğa kanaat eden Muhammed, asi olan ümmete şefaat eden Muhammed, Allah'ın sevgilisi ibadetli Muhammed, tesbihle gönülden riyazetli Muhammed, şeytana şeytanlara siyasetli Muhammed, yüce hakkın yolunda hakikatli Muhammed. Hoca Ahmet Yesevi'nin bu şiiri baş döndürücüdür. Divan-ı Hikmet'inde yer alan bu nazmi hikmetler ve ona yazılan milyonlarca naatlar ve hatta ona düşman olanların bile saygısı, Efendimizin hakkını teslim edişi, her yıl milyonlarca umre yapan ve hacca giden hacılar da ve yine tüm zaman şahit ki Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi her anınca o tazelik sanki aramızda geziyor, sanki getirdiği ilahi mesajlar 1400 küsür sene önce gelmemiş gibi. Sanki o zamanlar üstünden zaman geçmeyen değişik bir boyut gibi. Hangi meraklı gönül kendini o nurlu helezona bıraksa ve o nura doysa, o iştiyaklı gönülleri bir daha, bir daha, bir daha hem fikren, hem hayalen, hem kalben, hem de ruhen izlese, sesse, hissetse, bu insanların 15 asır önce vefat ettiğine inandıramayacaklar.
Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ki hele, hele bir yoklayın hem vicdanlarınızı hem kalbinizi. Ondan daha taze bir şey var mı kalbinizde? Başka öyle bir insan var mı? Yine yoklayın sinelerinizi. Bir şahsi manevi olarak Kur'an. Evet, o kitap kadar taze bir şey var mı gönlünüzde? Ve sizi terbiye eden, hayatınızın her safhasında elinizden tutan, sizin Rabbiniz, tek ilahınız Allah'tan daha hay ve canlı bir şey var mı içinizde? Ben alemlere sığamadım, mümin kulumun kalbine sığdım der bir kutsi hadisi şerifte. Ve yine bir beytin bir kısmında kenzen bilindi o, dil madeninde der. Dil aslında Kürtçe ve diğer bazı dillerde kalp demektir. İşte bu hazineden başka yeni ve tedavülde başka bir servet buldunuz mu kalbinizde? Katiyen. O zaman fani ve sınırlı bir ömürde taze olan ve bakileşen hakikatleri yüreğimize iyice yerleştirelim ki hiçbir bayat fikir ve düşünce bizdeki o tazeliği alıp götürmesin. Ehli dünyanın konsantre yiyeceklerini kavanozdan değil, ehli ihsanın tarif ettiği ve yolunda olduğu hikmetler ağacının taze meyvelerini dalından yiyelim ve elhamdülillah diyelim ebeden.